Vallahi ağır konuşmaya geldim biraz, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar, nasıl bu kadar kötü olabiliyorsunuz? Ha, her sabah nasıl uyanıyorsunuz mesela? Bugün kimi dolandırsam, bugün kimi kandırsam diye mi dolaşıyorsunuz ortalıkta? Beni en çok kim seviyor bu hayatta? Ayşe seviyor. Gidip onu üzeyim diye mi kalkıyorsunuz güne? Çünkü görmedin değil mi aileden o sevgiyi almadın değil mi? Kimse sana ömrün boyunca değer göstermedi diye değil mi tüm bunlar? Tüm kalbinin kötülüğü bu yüzden değil mi? Bak kardeşim, gerçekten sen seçemezsin doğduğun yeri belki. Ama nasıl bir insan olacağını sen seçersin. Hırsızlarla dolu bir mahalleden polis olarak sen çıkarsın. İstersen yaparsın. Ben bu yüzden hep diyorum okumak çok önemli. Bak matematiği falan geç, fen bilgisi, sosyal bilmem ne oraları geç. En azından sınıfa bir büyük girdiği zaman biz ayağa kalkmayı öğrendik. Bir saygıyı öğrendik. Kız çocuğuna bir erkek çocuğu vurduğu zaman, disipline gönderildiği zaman o evde eve gidecek mi onun korkusuyla bir korku olurdu içimizde bizim. Bunu görmeyen insan, okumamış insanlar işte o yüzden hep böyle. Kendinizi geliştiremiyorsunuz. Uyuşturucu içmeyi, alkol içmeyi, aileye karşı gelip mekanlara gitmeyi, geceleri dışarıda olmayı bir bok sanıyorsunuz. Hiçbir bok değil. Ömür çürütmeyin. Bir duvarın içinde dört duvarın arasına girmişsiniz. Ömür çürütüyorsunuz. İçtiğiniz şeylerle kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Hayatında hiç ahtapot yedin mi? Bir kere geldin dünyaya, bunları yaşamadan gitme bence. Eve bir kere market alışverişi yaptın mı sorarım adama ben. Babayım diye geziniyorsan mesela sen ortada sorarım ne yaptın, ne babalık yaptın? Ailene ne katkın, 5 kuruş yok cebinizde, hiç kimseye bir katkınız olmamış bugüne kadar. Ama sizden de iyisi yok değil mi? Rezilsiniz, başka hiçbir şey değil. Gerçekten ölüp gideceksiniz. Bir toz tanesi gibi. Sizden geriye hiçbir şey kalmayacak. Gerçekten en azından iki dua alabileceğiniz şeyler yapın bu hayat için. Gitmeden önce öyle şeyler yapın ki öldüğünüz zaman ya böyle bir insan vardı, böyle bir insandı densin arkanızdan. Herkes kötü anılmasın yani. Bu kadar kötü anılmayın yani. Söyleyeceklerim bu kadar, kusuruma bakmayın. Kendinize çeki düzen verin. Çoğunuzun yolu yol değil. İyi geceler.